Hypixel'de video çektik. Craft Rise'da çektik. Şimdi de CubeCraft'ta çekiyoruz. Tabii ki de CubeCraft'ın vazgeçilmezi Egg Wars gireceğim. Biraz da şundan. Biraz da bundan. Biraz da bundan. Biraz da bundan. Oh mis. Şimdi gelelim buraya. Biraz daha bundan. Biraz daha bundan. Biraz daha bundan. Sonra gelelim buraya. Bir bundan. Bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan. Bir bundan. Bu kadar. Ve Gapple'ımızı ve yemeğimizi de alalım. Da bizim bedimizi kim kaplayacak? Ay <laughs> bed varsa gitti aklım ya. Bed diyorum. Egimizi kim kaplayacak bizim? Da bizim egimiz nerede? Onu da bilmiyorum. Oğlum siz kim şekil? Ne ben cam mı almışım? Ana blok alacağım diye cam almışım ben. Neyse ortaya gideyim. Ya da bunun ya bizimkiler bakar onlara herhalde. Bizimkiler bakarsınız değil mi? Oha abi. Aha elmas set. Oha elmas set kesinlikle bu. Ben aha, tam o bizimkinde. Nasıl öldürecektim ya? Allah'tan bizimki geldi. Adam elmas set olmuş. Aa. Aa, bu bizimki değilmiş. Hayır. Ama Egg Wars'a gitmiyordu doğru. Şimdi düştük, yapacak bir şey yok. Oha! Siz ne yaptınız abi? Adam yanlışlıkla bir tane almış herhalde.
Şimdi şöyle bir envanter düzeni yaptım mı? Tamam. Ha, bu bizdenmiş. <laughs> İnşallah obsidyen değillerdir de adamların egi nerede onu da bilmiyorum ki. Aha kırdı. Bunlar zaten kırdı. Ve o beni keser. Kırıkmış o da. Ben burada yokum kardeşler. Beni mi gördün? Şimdi abi bu beni öldürür. Bir yere de kaçamıyorum ki. O arkadaşım geldi, öldürürsün onu herhalde. O bizimkiler demir set olmuş. Bana yok mu? O değil de ortadaki herkes demir set falan. Ay, hani demir settir. Ben şuradan birkaç demir kaçırırsam güzel olacak. Aa zümrüt. Tamam bizimki. Abi bu haritada sadece bir tane mi elmas var? Nasıl? Ha. Bir tane de burada. Şimdi ben de elmas... Hayır hayır. Hayır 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 ya. Olmaz ama hayır ya abi. O kadar şeyler yapmıştım ben. O kadar şeyim vardı ya. Bir gidiyorum ortaya, ya ortada ölüyor ya geliyor bunlar öldürüyor beni ya. Ya bizim şey açık değildir. Bizimkiler demir set ama açık değil elmasımız. Çok iyi. Blok alacağım. Allah bu ne lan? Altın cevheri. Bu ne abi? Altın cevheri. Neyse bedimizi kaplayalım bari.
O altın çıkıyor. Böyle ben altın kasarım. Üşenmeyip onu yapacağım. Bunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama öncelikle güzel bir tane elmas kazma alacağım. 5 elmasa bu güzel. Şimdi demirle alınıyordu sanırım o. Lan bu ne? Bir altınla altın şey alıyoruz. Ve ne değişti abi? Bir altınla alıyoruz onu. Kırınca bir altın çıkıyor. Galiba bunu alınca 3 altın çıkıyor. Doğru mu? 4 tane var şimdi. 5 oldu. Hayır bu ne? Kazık yedik. Video başlığı bu. Kazık yedik. Şimdi gideceğim bununla adamın yanına koyacağım, geleceğim. Şuna bir bak ya. Nasıl çıkıyor? Tırrrr bankamatik gibi. Lan bu benden kaçıyor. Benim ondan kaçmam gerekmiyor mu? Pardon. Ama benim sizden kaçmam gerekmiyor muydu? Hala da elmas oluyor ya. Ben onu öldüreceğim, bu hala elmas alıyor. Aa, abisi geldi bunun da. Herkesin abisi vardır bu dünyada. Eyvah. Yumurta kırıldı. Naneyi yedik biz ve maçı da bitirdik biz. Çekelim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş olalım o zaman. Güzel, eğlenceli bir videoydu. Da, yani çok oynamadım. Daha yeni aldım hesabı. Çok oynamadım. O yüzden çok bir bilgim yok oyun modları hakkında, şeyler hakkında. Yani linçlemeyin. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.